Altı numara. Perspektifini değiştir ve gerçekliğini değiştirirsin. Hayatta deneyimlediğin her şey önce zihninin süzgecinden geçer. Duygusal durumunu belirleyen şey olanların kendisi değil, onları nasıl yorumladığındır. İki kişi tamamen aynı durumu yaşayabilir ve tamamen zıt şekillerde tepki verebilirler. Neden? Çünkü dünyayı olduğu gibi değil, oldukları gibi görürler. Ve burada anahtar nokta. Eğer perspektifini değiştirirsen, gerçekliğini değiştirirsin. İnsan zihni desenleri aramaya, olayları yorumlamaya ve onlara anlam katmaya koşullanmıştır. Ancak bu süreç her zaman objektif olmayabilir. Çoğu zaman şeyleri gördüğün şekli bozan inançları sürüklersin. Bir engel bir trajedi olarak görülebilir ya da bir büyüme fırsatı olarak. Bir başarısızlık bir yolun sonu olarak yorumlanabilir ya da daha iyi birinin başlangıcı olarak. Fark durumda değil, onu algılama şeklinde. Sorun çoğu insanın kendi yorumlarını sorgulamamasıdır. Yıllar boyunca tekrarladıkları bir hikayede sıkışıp kalmışlar ve onu değiştirebileceklerini fark etmiyorlar. Hayatın haksız olduğuna, her şeyin zor olduğuna, iyileştirmek için gerekenlere sahip olmadıklarına kendilerini inandırıyorlar. Ve sonunda bu perspektif kendi kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüşüyor. Eğer yapamayacağına inanıyorsan bile denemeyeceksin. Her şeyin senin aleyhine olduğunu varsayarsan sürekli direniş içinde yaşarsın. Peki perspektifi nasıl değiştiririz? İlk olarak düşüncelerini sorgula. Bir sorunla karşılaştığın her seferinde kendine şunu sor. Tüm durumu mu görüyorum yoksa sadece bir kısmını mı? Çoğu zaman sadece olumsuzluklara odaklanır ve aynı deneyimde var olan fırsatları göz ardı ederiz. İkinci olarak zorluklara karşı nasıl tepki verdiğini gözlemle. Hemen mi frustrasyon duyarsın yoksa çözüm mü ararsın? Başarısızlığı bir öğrenme olarak gören bir kişi, onu yeterince iyi olmadığının bir işareti olarak yorumlayan birinden daha hızlı ilerler. Üçüncü olarak iç dilini yeniden biçimlendirmeyi öğren. Bu imkansız demek yerine bu bir meydan okuma ama onu aşmanın bir yolunu bulabilirim demeyi dene. Kendine nasıl konuştuğun hakkında küçük değişiklikler hayata karşı nasıl durduğun konusunda büyük bir fark yaratabilir. Son olarak düşünme şeklini genişletecek insanlar ve içeriklerle çevrili ol. Perspektif sadece kişisel deneyimlerle değil, tükettiğin şeylerle de şekillenir. Negatiflikle çevriliysen dünyayı aynı şekilde görmeye son verirsin. Ancak inançlarınızı sorgulayan ve vizyonunuzu genişleten fikirler ararsanız, daha önce sadece sorunlar gördüğünüz yerlerde fırsatlar görmeye başlarsınız. Dünya rahatınıza uyacak şekilde değişmeyecek. Ama onu gördüğün şekli değiştirmeye karar verirsen, her zaman hayal ettiğinden daha fazla yol olduğunu keşfedeceksin. Her şey zihninde başlar. Perspektifin sahip olduğun en güçlü araçtır. Onu lehine kullanmayı öğrenirsen hiçbir şey seni durduramaz.
Numara yedi. İçindeki gücü keşfet. Çoğu insan hayatlarını dışarıda cevaplar arayarak geçirir. Başkalarının ne yapmaları gerektiğini söylemesini, durumların değişmesini, harekete geçmek için mükemmel anın gelmesini beklerler. Ancak anlamadıkları şey, ihtiyaç duydukları her şeyin zaten içlerinde olduğudur. Bu, boş bir motivasyon ya da güzel cümleler meselesi değil. Az kişinin kabul ettiği bir gerçek hakkında. Düşündüğünden daha güçlüsün. Ancak bunu ancak kendinle yüzleşmeye cesaret ettiğinde keşfedeceksin. Doğduğumuz andan itibaren toplum bize dışarıdan onay aramayı öğretir. Başarının başkalarının onayına bağlı olduğuna, mutluluğun sahip olduğumuz şeylerde olduğuna, kişisel değerin başarılar ve tanınma ile ölçüldüğüne inanmamızı sağlarlar ve böylece gerçek özümüzden uzaklaşırız. Herhangi bir zorlukla yüzleşmemizi, güvenle kararlar almamızı ve istediğimiz hayatı inşa etmemizi sağlayan içsel gücümüzden koparız. Ama burada anahtar nokta, kimse sana güçlü olman için izin vermeyecek. Kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Kimse içinde zaten sahip olduğun gücü uyandırmayacak. Bu sadece senin yapabileceğin bir şey. Ve ilk adım dışarıda cevaplar aramayı bırakıp içine bakmaktır. İç güç korkmayı hissetmemek değil, korkunun seni kontrol etmesine izin vermemektir. Şüphelere rağmen ilerlemek, başarının garantisi olmadan bile harekete geçmek yeteneğidir. Ve en önemlisi, karşılaştığın her şeyin bu gücü geliştirme fırsatı olduğunu anlamaktır. Her engel, her hata, her başarısızlık seni daha dayanıklı, daha bilinçli ve kendinin daha fazla sahibi yapmak için bir eğitimdir. Sorun, çoğunluğun bu süreçten geçmek istememesidir. Bahanelerin rahatlığını, şikayetin sığınağını, vasatlığın güvenliğini tercih ederler. Ancak gerçekten gücünü keşfetmek istiyorsan, bu bir seçenek değil. Kendini zorlamalısın. Konfor alanından çıkmalı ve en çok korktuğun şeyle yüzleşmelisin. Çünkü sadece kendini test ettiğinde neyden yapıldığını keşfedersin. Hayatındaki zor bir anı düşün. O anda üstesinden gelemeyeceğini düşündüğün bir şey. Ama buradasın, bunu okuyorsun, onun üstesinden geldin. Ve bunu bir kez daha yapacaksın çünkü dayanıklılık senin bir parçan, unutmuş olabilirsin. Daha fazla bekleme. Dışarıda aradığın şey zaten içinde. Kontrolü ele al, kararlılıkla hareket et ve içinde taşıdığın gücün hiçbir zaman hayal edemeyeceğinden çok daha büyük olduğunu göreceksin. Numara sekiz. Görselleştirme başarının ilk adımıdır. Var olan her şey öncelikle birinin aklında bir fikirdi. Her büyük başarı, her ilerleme, her kişisel dönüşüm, ulaşılmak istenen şeyin net bir vizyonuyla başladı. Görselleştirme sadece ideal bir gelecek hayal etmek değil, henüz gerçekleşmemiş olanı mümkün kılmak için zihninizi eğitmektir. Sorun, çoğu kişinin görselleştirmeyi kendi aleyhine kullanmasıdır.
Başarısızlıkları hayal etmek için başarılarından daha fazla zaman harcarlar. Yanlış gidebilecek şeyler hakkında endişelenmek için iyi gidebilecek şeyleri planlamaktan daha fazla zaman harcarlar. Farkında olmadan, denemeden önce zihinlerini yenilgiye programlıyorlar. Beynin, hayal ettiğin şey ile deneyimlediğin şey arasında bir ayrım yapmaz. Net bir şekilde görselleştirdiğinde zihnine ve bedenine ne beklemesi gerektiği hakkında sinyaller gönderiyorsun. Yüksek performanslı sporcular, en başarılı iş insanları ve hayatlarında radikal değişiklikler yapan insanlar, bilinçaltını eğitmek ve başarı yolunu hazırlamak için bu aracı kullanmışlardır. Ama görselleştirmek sadece istediğin şeyi düşünmek değildir. Bunu detaylı, duygusal ve mümkün olduğuna dair bir kesinlikle yapmalısın. İyileşmek istiyorum demekle yetinmez. Kendini bu değişimi zaten başarmış olarak görmelisin. Daha disiplinli olmak istiyorsan, günlük rutinini net bir şekilde hayal et. Taahhütlerini yerine getirmenin tatminini hisset, çabayı ve ödülü zihinsel olarak deneyimle. Görselleştirme, beynini başarıyı normal bir şey olarak kabul etmeye eğitir çünkü işe yarar. Kendini sürekli olarak yetenekli, güçlü ve kararlı biri olarak görürsen, zihnin bu imajı gerçeklikle eşleştirmenin yollarını arayacaktır. Ancak kendini yeteneksiz, güvensiz veya başarısızlığa mahkum biri olarak görürsen, bilinçsizce bu inancı doğrulayan bir şekilde hareket edeceksin. Bir sonraki adım, görselleştirmeyi eylemle bağlantılandırmaktır. Daha iyi bir gelecek hayal etmek, onun için çalışmaya istekli olmadıktan sonra hiçbir işe yaramaz. Anahtar, görselleştirmeyi zihinsel bir güçlendirme olarak kullanmak ve ardından bu vizyonla uyumlu kararlar almaktır. Kendini disiplinli bir kişi olarak görüyorsan öyle davranmaya başla. Bir hedefe ulaşmayı hayal ediyorsan bugün ona yaklaşacak bir şey yap. Görselleştirmeyi günlük bir alışkanlık haline getir. Her sabah veya uyumadan önce kim olmak ve ne başarmak istediğinizi net bir şekilde görselleştirmek için birkaç dakika ayırın. Bu sihir değil, kararlarınızı, odaklanmanızı ve kararlılığınızı güçlendiren bir zihinsel eğitimdir. Hayatta başardığınız her şey zihninizi nasıl eğittiğinize bağlı olacaktır. Eğer net bir şekilde görebilirsen, eylemle inşa edebilirsin. Numara dokuz. Maksimum performans göstermek istiyorsanız iyi uyuyun. Modern dünya uyku feda etmeyi disiplin ve başarının bir sembolü gibi yüceltiyor. Bize daha az uyumanın daha çok çalışmak, zamanı daha iyi değerlendirmek, bağlılığı göstermek anlamına geldiği fikri satıldı. Ancak gerçek başka. Dinlenmeyi reddetmek seni daha güçlü yapmaz, daha zayıf yapar.
Gerçekten maksimum performans göstermek istiyorsan, uykunun bir lüks değil, fiziksel, zihinsel ve duygusal performans için temel bir araç olduğunu anlaman gerekiyor. Her daha fazla yapmak için daha az uyumayı seçtiğinde aslında kendi ilerlemeni sabote ediyorsun. Bilim bunu doğruluyor. Uyku eksikliği konsantrasyonu, hafızayı, ruh halini ve karar verme yeteneğini etkiler. Beynin en iyi durumda olmadığı sürece ne kadar çok çalıştığın önemli değil. Uygun dinlenme olmadan verimliliğin düşer, enerjin azalır ve problem çözme yeteneğin zayıflar. Uyku, vücudun doğal iyileşme sistemidir. Gece boyunca beyin bilgi işler, anıları pekiştirir ve gündüz boyunca biriken toksinleri temizler. Hücrelerin yenilendiği, kasların onarıldığı ve bağışıklık sisteminin güçlendiği zaman budur. Bu süreci kesintiye uğratırsan tüm seviyelerde büyümeni engelliyorsun. Ancak sorun sadece az uyumak değil, aynı zamanda kötü uyumaktır. Birçok kişi yatakta saatler geçirir ancak uyku kalitesi kötüdür. Yorgun, enerjisiz, zihinsel açıklığı olmayan bir şekilde uyanırlar. Neden? Çünkü derin dinlenme kötü alışkanlıklar tarafından etkilenir. Uyumadan önce ekran kullanımının aşırıya kaçması, geç saatlerde kafein tüketimi, vücuda ne zaman rahatlaması gerektiğini belirten bir gece rutininin eksikliği. Maksimum performans göstermek istiyorsan dinlenmeyi önceliklendir. Bu, gerektiğinden fazla uyumak anlamına gelmez, uyku kalitesini optimize etmek anlamına gelir. Sabit bir yatma ve uyanma programı belirleyin, uyumadan önce mavi ışığa maruz kalmaktan kaçının ve rahatlamayı teşvik eden bir ortam yaratın. Hem bedenin hem de zihnin bunu takdir edecektir. Dinlenme zaman kaybı değil, bir yatırımdır. Zihnin yorgun ve bedenin performansını sürdürmek için enerjisi olmadığında maksimum çaba göstermenin hiçbir anlamı yok. İyi uyumak bir seçenek değil, maksimum potansiyelini gerçekleştirmek isteyen herkes için bir gerekliliktir. Daha az uyumanın seni daha verimli yapacağına inanarak kendini kandırma. Gerçek disiplin, bedenine bakmak ve en yüksek seviyede performans göstermek için ihtiyaç duyduğu şeyi vermektedir. Performansın dinlenmene bağlıdır. Gerçekten güçlü, odaklı ve zihinsel açıdan net olmak istiyorsan uykuna saygı göstermeye başla. Numara on, bugün ne acıtıyorsa yarın seni daha güçlü yapacak. Acı kaçınılmazdır. Ancak onunla nasıl yüzleştiğin kim olduğunu belirler. Bunu haksız bir ceza olarak görebilir veya bir büyüme aracı olarak görebilirsin. Güçlenen insanlarla kırılanlar arasındaki fark başlarına gelenlerde değil, bunu nasıl yorumladıklarında ve bununla ne yaptıklarında yatar. Bugün seni acıtan şey son değil, kendinin en güçlü versiyonunu oluşturma fırsatıdır. Çoğu insan acıdan korkar, onlardan kaçarlar, onu her ne pahasına olursa olsun önlerler, onunla yüzleşmeye direnirler.
Ancak anlamadıkları şey acının düşman olmadığıdır. O en acımasız ama aynı zamanda en etkili öğretmendir. Her darbe, her başarısızlık, her hayal kırıklığı daha bilge, daha dirençli ve gelecek için daha hazırlıklı olabileceğin bir ders içerir. Eğer ondan kaçarsan büyüme fırsatından kendini mahrum bırakırsın. Zor zamanlardan geçerken aklın sana daha fazla dayanamayacağını, pes etmenin en iyi seçenek olduğunu söylemeye çalışacaktır. Ancak burada anahtar nokta şudur: dayanıklılık rahatlıkta değil, zorluklarda inşa edilir. Her seferinde acıya kararlılıkla karşı koyduğunda daha güçlü biri olursun. Ve hayat seni bir sonraki sefer vurduğunda daha hazırlıklı olacaksın. Sorun birçok insanın acıdan faydalanmadan acı içinde sıkışıp kalmasıdır. Kendilerini kurban olarak görürler, başlarına gelenleri tekrar tekrar yaşarlar ama bunu iyileştirmek için kullanmazlar. Acıyı görmezden gelmek ya da önemsizmiş gibi davranmakla ilgili değil. Onu kabul etmek, ondan öğrenmek ve daha sonra daha net ve daha güçlü bir şekilde devam etmekle ilgili. Tarihteki herhangi bir önemli başarıyı düşünün. Hiçbir büyük başarı, fedakarlık, çaba, şüphe ve umutsuzluk anları olmadan elde edilmedi. Aynı şey senin için de geçerli. Her aştığın zorluk, karakterine bir direnç katmanı daha ekler. Acıyı bir lanet yerine bir dönüşüm aracı olarak görmeyi öğrenirsen yenilmez olursun. Şu anda yaşadığın an ne kadar zor olursa olsun önemli değil, sonsuz olmayacak, geçecek. Ve geriye baktığında bu acının daha iyi biri olman için gerekli olduğunu anlayacaksın. Bugün acıtan şey, yarın gücünün temeli olacak. Acıyla cesaretle yüzleşmeyi seç. Onu yakıt olarak kullan. Seni yok etmesine izin verme, kendini inşa etmek için kullan. Çünkü sonuçta acı geçicidir ama bıraktığı güç sonsuzdur. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.